Ve bu unutulmaz konserde yer almayı başardık. Sevgili Doktor Alper Yaran Gümeli gibi çalamam tabii ama. Evet sevgili dostlar, bugünkü müzikal girişimiz ve devamında da yer alacak olan grubumuz sevgili Doktor Skull. E, arada bir e, arabeske ara verelim değil mi yani şimdi yani şimdi hep arabesk hep arabesk nereye kadar tamam yapacağız. E, geçen videomuz biliyorsunuz İsmet İnönü'den Orhan Gencebay'a. E, Türkiye arabesk tarihinin e, birinci bölümüydü. E, fakat ikinci bölüme geçmeden önce e, araya bir yeni video yapmak istedim. E, biliyorsunuz yerel seçimler yaklaşıyor. Şunun şurasına bir hafta kaldı. E, eski dostlar, eski abone arkadaşlarımız, dostlarımız bilirler. Ben sonuçta sadece müzik videoları da yapmıyorum. E, müzik her videomuzda var. Her videomuzda var. E, müziksiz videomuz yok zaten. O yüzden bütün videolarım telifli. Bunlardan da para falan kazanamam ben. E, çok izlense dahi. E, fakat e, şimdi bir hafta kalmış yerel seçimlere. Dolayısıyla e, böyle bir video bekleyen dostlarımız da var. Eminim yeni dostlar da e, bekliyor olabilirler. Şimdi aslında e, geçen yılki seçimlere kadar oldukça böyle medya ve siyaset dolu videolar yaptık biliyorsunuz. Bu e, bu arada fark etmiş olabilirsiniz. Burada yer, aşağıdan böyle bir dumanlar çıkıyor. Bak gördün mü? Gördün mü? Ha, şimdi şöyle daha iyi görünecek. Bak yine geldi. Yine geldi. Hı hı. Aşağıda sigara içen yok. Yanlış anlamayın. Böyle bir hem çıkacak mı? Gel bak. Heh, böyle bir cisim aldım. Ayıptır söylemesi. Böyle buhar üflüyor. Kokulu. Böyle. Oh, evet, böyle evde böyle sigara içtiğim için böyle lazım böyle temizleyici cisimler. Daha e, profesyonel bir şey de alacağım. E, e, reis e, e, bayram harçlığımızı yatırsın alacağım. <clears throat> Şimdi ne diyordum ben? Ha.
O zamanlar işte böyle çok böyle hepimiz bir gaza geldik. Ee, işte en sonunda e, Tayiz, Tay, Tayiz ne lan? Tayyip'ten Reis'le karıştı. Ee, işte kurtulabileceğiz falan gibi bir şeye kapıldık. Ve e, Kemal Kılıçdaroğlu denen, Bay Kemal denen e, mendebura dahi destek verdik. E, bu hepimizin utancı olarak tarihte yer aldı. Benim de. Ben aslında en başından beri, yıllardan beri zaten Bay Kemal'e e, Recep Tayyip Erdoğan'dan daha çok muhalefet etmiş biri olmama rağmen hadi dedim, lanet olsun, tamam dedim, hadi şimdi aykırı ot o gibi ortalıkta durmayayım, bir şey olmasın sonra e, işte millet laf etmesin falan diye. Hadi dedik bir destek verelim dedik. Ondan sonra e, verdik de kısa süreli e, yüzüne gözüne bulaştırdı biliyorsunuz. E, altılı parti, altılı masa, altılı baza saçmalığı falan filan. Hepsi bir e, skandal olarak tarihte yerini aldı. Ve Bay Kemal ta, bugün Türkiye'de en çok nefret edilen insanlar listesinde birinci sırada. Evet, yerini de koruyor hala, uzun sürede koruyacak. E, onun yüzünden insanlar siyasetten soğudular. Onun yüzünden e, lanet olsun siyaset, ben dahil, ben, ben de dahil olmak üzere lanet olsun siyaset dedik. E, kendimizi hobilere verdik. Bakın işte plaklarımız arkada görmüyorsunuz, aşağıda C D'ler. Ondan sonra e, pick-up'ım hemen şurada şu siyah e, e, şeyin göya dekorasyonun altında. Oradaki beyazlığı ne diye sorarsanız kedi panda orayı e, indirdi. Muhtemelen yakında kısırlaştırmazsam, taşaklarını almazsam bu dekorasyon böyle komple yeni bir dekorasyon haline gelecek. Ondan sonra da ev sahibi bu evden çıkarken depozitomun e, tamamına el koyacağı gibi e, iki tane de senedi e, muhtemelen e, hayata geçirmeye kalkışacak. E, Kedi Panda'nın marifetleri bu kadarla da sınırlı değil. Yukarıda perdeyi indirdi. E, başka evde zarar vermediği nesne yok gibi bir şey. E, bütün bunlar tabii ki içgüdüsel, e, artık taşaklarının alınma zamanı gelmiş demektir. Bu başka bir açıklaması yok. Neyse, araya Kedi Panda'nın taşakları da girdi ama e, siyasetle ilgili bir video yapmak e, istedim. E, çünkü e, şunun şurasında bir hafta kalmış e, seçime, yerel seçimlere, iki bin yirmi dört yerel seçimlerine. Yerel seçim adı üstünde herkes kendi bulunduğu yerde e, belediye başkanı, muhtar bir otobok seçecek. E, e, bir ama tabii ki biliyorsunuz bu seçimlerin en önemli, geçen seçimlerde olduğu gibi unsurlarından bir tanesi yine İstanbul. E, benim de yıllarca yaşadığım, e, daha altı ay önce terk ettiğim şehri İstanbul. Ee, İstanbul hakkında e, açıkçası ben pek bir şey düşünmüyorum. Yani sürpriz düşünmüyorum. Ee, Ekrem İmamoğlu'nun açık ara kazanacağını düşünüyorum yine. Karşısına çıkardıkları aday çok zayıf bir adaydı. Murat Kurum e, denilen şahıs. E, Daha İstanbul'a hakim değil, daha konuşmaya hakim değil. Boğa burcunun lider bir burç olduğunu düşünüyor. Lan Aslan burcu asıl lider lan. Allah'ım yarabbim. Boğa burcunun Boğa burcu para kazanmayı çok iyi bilir. Tamam mı? Ondan sonra iş yapmayı tamam bilir. Ayrı konu ama yani o şey her boğa burcu da aynı olacak diye bir şey yok. Bakın ben de Aslan burcuyum ha, ama lider miyim? Değilim. Ha ha. Hep olmak istedim ama hep. Ramazan-ı Şerif.